Günümüz dünya nüfusunun içerisinde çok küçük bir kesimi oluşturan Moğollar nasıl oluyor da tarihte gelmiş geçmiş en büyük kara devletini idare eden ulus olmuşlar? En büyük kara devleti derken hani İngiltere'nin güneş batmayan deniz aşırı sömürge imparatorluğu toprak bakımından Moğollardan daha büyük. Ama Moğolların kurduğu imparatorluk kara devleti olarak en büyüğü. Bozkır'ın seyrek nüfuslu toplumlarını düşündüğümüz zaman, ki zaten gelişmiş bir posta sistemine ihtiyaç duymaları da buradan kaynaklanıyor. Genelde tarım toplulukları daha sık nüfuslu, göçebe topluluklar daha seyrek nüfuslu olurlar bulundukları coğrafyanın yüzölçümüne kıyasla. Elbette savaşçı toplumların nüfus artış hızı doğal olarak daha yavaştır. Tarım topluluklarının nüfus artış hızları daha yüksektir. Bundan ötürü kesinlikle bundan sekiz yüz yıl önce Moğolların nüfusu dönemin diğer Asya, Avrupa ülkelerine kıyasla, tabii ki günümüze kıyasladığımız zaman dünya nüfusuna oranla daha yüksek olabilir, muhtemeldir. Özellikle o bin iki yüzlerden bin dört yüzlere uzanan o iki yüz yıllık ardı ardına kesilmeyen savaş silsilesi içerisinde tabii ki Moğolların dünya nüfusuna oranları ciddi bir biçimde azalmıştır. İşte sürekli böyle yayılmacılığın, devamlı istilanın, işgalin kendi ulusunuz açısından da böyle bir dezavantajı oluyor. Ama şunu düşünebiliriz yani demek ki o zamanlarki nüfus oranları günümüze kıyasla çok çok daha yüksek. Ne kadar askeri stratejiler ya da savaş yeteneği konusunda Moğolların diğer bütün bozkır halkları gibi üstün yetenekleri olsa da yine de insan gücünün, insan sayısının halen dahi önemli olduğu bir dönem sonuçta. Ki günümüzde de öyle. Ne kadar savaş sanatına hakim olursanız olun yine de insan gücü, demografik güç ana unsuru teşkil etmeye devam ediyor. Yani Moğolların öyle bir kara devletini yaratabilecek kadar güçlü bir ulus iken günümüzde dünyanın küçük halklarından birileri olmasının sebebi işte bu geçmişin savaşçının onlara verdiği bir dezavantaj. Yani o sürekli savaş, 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 nüfus artış hızı düşük ki zaten Bozkır'da savaşçı olmasalar bile zaten Bozkır'ın coğrafi yapısı nüfus artış hızını düşük tutan bir etken. Yerleşik hayata sahip diğer toplumlara kıyasladığımız zaman. Bir de siz halkınızı sürekli dağıttığınız zaman onların gittikleri yerlerde asimile olmalarını da kolaylaştırmış oluyorsunuz. Çünkü ne kadar dağınık olursa o kadar kopukluk oluyor. Ne kadar kopukluk olursa o kadar asimilasyon oluyor. İşte bir kısmı Slav halkları arasında Ortodokslaşıyorlar. Ortodokslaşınca da Slavlaşıyorlar. E bir kısmı Orta Asya'da Müslüman Türklerin arasında yaşaya yaşaya Müslümanlaşıyor. Bu da Türkleşmelerine sebep oluyor. İşte Timur'un Barlasları gibi. E, Mançurya'da ya da Kuzey Çin'de yerleşikler Çinlileşiyor vesaire. Yani ne kadar dağınık o kadar Kopukluk o kadar da asimile olmanın kolaylaşması demek. İşte bugün mesela Afganistan'da Hazaralar Cengiz Han'ın askerlerinden geldikleri düşünülüyor. Ama hiç Moğollukla bir alakaları yok. Artık günümüzde farklı bir halk gibiler. Ve Hazaralar gibi bir sürü halk var aslında. Yani işte çeşitli zamanlarda o seferler sırasında oraya yerleşen Moğolların kanlarını taşıyan ama Moğol olduğundan bir haber olan insanlar dolu. Asya'nın, Avrupa'nın çeşitli köşelerinde. O yüzden gelmiş geçmiş en büyük kara imparatorluğunun sahibi olan, onu yöneten ulusun günümüzde bu kadar düşük bir nüfusa ve pasif bir siyasi güce sahip olmasına ben şaşırmıyorum.